Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Paramparça edeceğim. Bunu söyleyebilirim. Bugün klasik modda oynayacağız arkadaşlar. Tek başıma ekiplere karşı mücadele edeceğim. Umarım inşallah güzel bir maç çıkar. Size de keyifli anlar sunarız. Haydi bakalım, atladık shelter'a doğru. Evet, shelter dedik ama bunu farm olarak düzeltebiliriz. Çiftliğe iniş yapmışız. Arkadaşlar bence bu klasik mod, yani bu yapılan güncellemelerden çok daha güzel ya. Okyanus Sarayı'nda artık böyle vatos sesi mi alıyorum diye böyle panik atak denmez de hafif böyle bir şizofreniye bağlayacaktım. Abi ne botmuşsun sen maşallah ya. Kıyafete bak şu. Bot sivrisinek gibi. Çok yani yüksek manevra kabiliyeti var. Aa, bisikletler varmış burada. Aa, çok güzel. Bana arabamı verin. Bisiklet olmaz. Hızlı bir şey lazım. Hadi artık sıç şunu. Ha. Evet. Gidelim. Böyle turbaya basalım abi. Teleley ley ley teleley ley ley teleley ley ley ley. Bas bas bas. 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 Hah. Lan gene suyun ortasına attım deme. Oo, Pochinki'nin ortasına drop atıyorlar. Allah siz tam fitnecisiniz ha. Milleti birbirine sokmak istiyorsunuz. Ben anlıyorum. Ama yemezler. Ben böyle kenardan kenardan böyle süzülürüm içeri doğru. Yani ne yapalım şimdi, tek başımıza ekiplere karşı mücadele edeceksek biraz zeki, çevik ve ahlaklı olmamız gerekiyor. Belki ahlaki ilkeleri bir kenara bırakabiliriz. Evet.
Famas verdi. Famas, Famas, Famas'ı deneyeceğim. Bu el Famas'ı oynayacağım arkadaşlar. Otomatiği var. Tamam, güzel. Bazen silahların otomatikleri olmuyor. Yani insanı hayattan soğutuyorlar. Ben bu oyunu niçin bilgisayara yükledim? Dedirtiyorlar yani. Evet. Şimdi bu saatten sonra biraz dikkatli olmak gerek. Yalnız M249 şeylere karşı çok iyi. Takım savar oldu yani. Hain bot. Bu anı mı bekledin gelmek için? Sanırım bot kapışması var orada. Botlar birbirine girmiş. Tabii Windows'un eklenmesinden sonra. Evet. Etraf çok kalabalık arkadaşlar. Ulan sanki üst katımda geziyor bu adam. Oh my god. Ne yaptım ben abi şimdi? Ben ne yaptım affedersin? Yani bu komedi filmi gibi bir şey oldu ya. Rakibi izle diyor. Ulan hangi rakibi izleyeceksin oğlum? Kendimi vurdum lan. Acaba çok merak ediyorum. Rakibi izle dersem kimi izleyecek? Ha, bu civarda gezen arkadaşları şey yapıyor herhalde. Tabi bunun arkadaşını vurdum. Bu da binanın etrafında gezince öyle algıladı ama yani orada tek rakibim kendimdi. Zaten bana başka rakip çıkabilir mi? Çıkamaz. Her neyse, bu oyun böyle olsun bakalım. Denemeye devam.
Videoya başlarken bazı aksaklıklar yaşadığımız için haritanın sonundaki mahremiyet bölgesine düştüm. Bundan dolayı hızlıca loot yapıp hemen yolumuza bakmamız gerekiyor. Şimdi neredeyiz? Evet arkadaşlar, Okyanus Sarayı'ndan çıktım. Sağlam bir lootla çıktım. Güzel oldu. Karşıda bizi mi bekliyorlar acaba? Bir buggy gördüm. Yukarıda da bir drop var. Vatoz'u kullanabilirim. Vatoz burada çok işe yarayacaktır. Evet, şöyle atlayalım abi. Evet, hızlı bir şekilde kaçtı.
Helal be bana. Helal be bana kardeşim. Yani bu çok zevkli bir oyundu arkadaşlar. Yani bu tarz kıran kırana çatışmalara bayılıyorum. Adamın acaba canlandırma kartı var mıydı? Bir daha atlayıp peşimizden gelmesin. Bu arada çok ses çıkarttık. Oyunun tek aksiyonlu anı galiba bu oldu benim için. Evet, güzel oyunlar çıkartmayı deniyoruz fakat şans. Fortis Fortuna Adiuvat. Ver bakalım şimdi neyin var neyin yok. Vay, 8x varmış. Avcı kıyafeti varmış. Büyü varmış. Tabii ki hemen tam tahmin ettiğim yerden. Evet, seni gördüm. Ben de kapıyı arıyordum bu arada. Adam kapıyı açtı. Teşekkürler valla.
Acayip bir maç oluyor arkadaşlar. Yani bu gerçekten enteresan bir maç arkadaşlar. Evet, kilimi çaldırmadım ve teke tek kaldım. Evet, gördüm. Evin içinde hala. Yanlış yere mi bakıyorum? Abi ben niye hislerime güvenmiyorum ki? Adam onu evden beni kestiğini gördüm. Benim anlamadığım şey oradan oraya o bomba nasıl geldi abi? Nasıl geldi? Nasıl, nasıl, nasıl? Evet arkadaşlar. Maçın son anları gerçekten çok keyifliydi. Fakat yani bazen gözlerinize inanamazsınız ama inanmanız gereklidir. Bu oyunda sezgileriniz gerçekten sizi aldatmıyor. Oyunun niyeyse böyle bir şeyi var. Hiç yanılmadım. Fakat işte orada kafada başka stratejiler işin büyüsünü bozdu. Neyse. İyi kötü bir maç çıkarttık. Benim için zevkli geçti. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar bizden. Hepiniz hoşça kalın. Daha iyi videolarla karşınıza geleceğim. Takipte kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize saygılar.